Zorlanıyorsun.
Benim tabağımla ilgili çiğ dedin de neresi çiğ?
Bak buna da bak.
Bak tabağına değil patatesine benimkine göre bir tık daha az pişmiş dedim.
Çiğ yok.
Canım bir tık daha değil. Sen rengine göre o yorum yapıyorsan ben dört dakikam varken, bir saniye lütfen.
Yo rengine göre değil.
Dört dakikam
Gördüğüme göre.
Ben anlatamıyorum.
varken daha anne bir saniye. Daha dört dakikam varken patatesimin altını kapattım. Bekledim, çiğ değil.
Ee?
Patatesime de baktım, tavuğuma da baktım. Asla çiğ değil, bunu kabul edemem yani.
Çok güzel
Sürem
Seda.
harmanlanmış.
varken kapattım altını.
Seda, gözümün gördüğüne mi inanayım sana mı inanayım?
Tamam, tamam.
Tadına bakıyor musun?
Canım gözüm görüyor ya.
Ya beni niye çıldırtıyorsun ki sen?
Gören göz çiğ patatesi de anlıyor,
Bağırmana gerek yok.
Ya ama beni çıldırtıyor anne.
pişmiş patatesi de anlıyor.
Ama onunkisi, onunkisi, onunkisi lezzetsizdi.
Dört dakikam varken kapattım altını.
İyi, fena değil. Hoşuma gitti.
Peki.
Pa- patates şeyi de pişmiş, kızarmış patatesleri, soğanları da pişmiş, tavuğu da pişmiş. Gerçekten seninki lezzetsizdi.
Altını dört dakika varken niye kapatayım çiğ olan şeyin
Ay yok böyle bir şey olamaz ya.
Hayır, lezzetsizdi seninkisi.
canım? Böyle bir şey olabilir mi mantıksızlık?
Bir şey söyleyeceğim.
Bence de olamaz.
Ben bir şey söyleyebilirim Nagihan teyze. Ya dört aldın da hani dört aldın konuşuyorsun deme. Ben senin yorumlarına göre cevaplamak istiyorum.
Söyle.
Şimdi sen bire geldin, çok da böyle beğenmedim dedin, öyle dedin, böyle dedin.
Evet öyle dedim.
Evet baktım.
Dördüncü tabağa geldin, bademli olmayan tabağa nasıl gittin beş verdin?
Seni, sen beni dinler misin? İlk baktığında evet insan gerçekten ilk önce o tadı alınca diyorsun ki acaba sonrakiler daha iyi mi diyorsun.
Dinliyorum. Ben bir dakika göstermek istiyorum.
Ama sonrakilerin hepsi fiyaskoydu.
Kızlar isterseniz gelin. Buyurun gelin.
Sonrakilerin hepsi fiyaskoydu.
Buyurun gelin. Bunun adı neydi? Bademli tavuk değil miydi? Ben mi yanlış biliyorum?
Evet, evet doğru.
Tabağı göstermek istiyorum size. Buyurun.
Evet.
Sen bu tabağa nasıl beş verdin?
Neyine? Neden vermeyecek beş?
Nasıl beş verdin? Bir bana söyler misin?
Niye vermeyeyim? Niye vermeyeyim? Lezzet,
Nerede senin bademlerin?
Sana mı
Ben
lezzetli
verecekti?
göremiyorum.
geldi.
Hangi bademlerim içinde gayet kavurdum?
Allah Allah, kavurdum. Bembeyaz görünüyor. Kavurmamışsın. Bunların rengi çok açık.
Ya sen şaka mısın?
Sen Allah Allah bademe mi takıldı bu ya?
Bademimi kavurmadan sence böyle bir şey mümkünatı var mı?
File bademin nerede?
File bademlerimi fırına verdim, orada bıraktım. Üstüne atmadım.
Yaktığın için konmuş ol, konmamış olmasın.
Bir bölümü, hayır file bademlerimin bir bölümü yanıktı.
He.
Yandığı için koyulmadı.
Diğer tarafı normaldi.
Yanmadı dedim bana, ben tattım yanmadı dedim.
Hayır yarısı, bak hayatım oraya çıkartıp koymuştum. Yarısı fırına, e, fırın şeyine yakın olan tarafı yanıktı. Diğer tarafı daha iyiydi ona göre.
Ha, tamam, bu tabak çiğ diye görünüyor. Ben buradan görüyorum. Ama şu üç, üç tane tabak arasındaki fark senin file bademlerinin olmayışı.
Tamam bunun patatesleri çiğ dedi. E ben anneme file bademlerimi yakacağım mı dedim.
Ne?
Bunu mu kastediyorsun yani?
Aa.
Bilmiyorum artık. Siz aranızdaki tiyonuzu...
E tamam dinlesinler. Ya ben gerçekten bak bu iddialardan o kadar sıkıldım ki.
Bak.
Sen geldiğinden beri hep böyle alttan alttan vuruyorsun ya, onun eksik bunun eksik diye.
O kadar sıkıldım ki. Bunları Yağnurcuğum unuttuğun şey bir saniye.
Sen var ya geçen sefer geldiğinden tecrübelenmişsin.
Bir saniye lütfen sinirleniyorum. Zaten bu çıkar ortaya.
Yok ama file bademi.
Ya o kız da yaktı bademlerini. Benimki onunki.
Zaten ona çiğ patatesten dolayı bir verdi.
Yağnurcuğum dinler misin? Onunkiler kapkaraydı.
Seda, Seda.
Ya ama dinlemiyorsun. Ben
Sana, sana
Dinliyorum.
çıldıracağım ya.
vereceğime keşke gönüle verseydim çiğ mi daha iyiydi.
Ya ben çıldıracağım ya.
Olabilir.
Nasıl olsa sen dört de alsan beş de alsan yorum yapıyorsun.
Çünkü adaletli davranmadığın için
Neyin adaletinden
Ne ne adalet
bir tabak.
bahsediyorsun sen?
ya?
Sana dört vererek adaletsizlik yaptı, evet.
Geldi. Ya bak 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 ba evet bademi geçtim. Çünkü benim tabağım beşlik tabaktı. Ben burada bir puanı bile çeyrek kaçırabilirim.
Ya canım benim.
Bilezik de kaçırabilirim.
Patatesleri kızartamadın, yetiştiremedin.
Sana
Bunları da söylüyorsun değil mi?
Eğlenebilirim.
Söylüyorsun.
Eğlenebilirim. Ya bakıyor, yorum yapıyor tabağa. Çok da öyle bir şey bulamıyor. Senin tabağını öyle bir arıyor ki yani.
Anne neyse açıklaman yapar mısın? Çok yıpranıyorum.
Bilmiyorum ya, ya bilmiyorum. Yorum yapmıyorum.
ya boş ver, o kendi kafasından göre bir yerlerden esiyor, konuşuyor, konuşuyor, cevap vermiyor.
Neyse.
Gizem! Gelinler, kayınvalidenizi alın, çıkın çıkın gelin. Hemen başvurun, yedi gün içinde sizi aldırıyorum.
Bir hafta içerisinde aradılar. Kaç bileziğim, kaç çeyreğim var sayısını bile unuttum.
Başvurdum. Üç gün içinde aradılar. Ne kadar çok kazandık siz de biliyorsunuz. Kendinize güveniyorsanız başvurun ve gelin.
Kollarımı bileziklerden taşıyamıyorum. Siz de başvurun, siz de gelin kazanın.
w w w nokta kanal d nokta com nokta t r WhatsApp hattımız sıfır beş yüz otuz dokuz beş yüz yetmiş otuz yedi sıfır yedi. Şu anda senin gibi birçok kayınvalide var ekran başında.
Her bayramda mesela ben beklerim.
Oğlun gelmez mi?
Ramazan bayramında e, bekledim bekledim. Bir yere gidiyorlar, yoldan aradı beni. Bayramın mübarek olsun dedi. Herkesin kapısı açılıyor. Ben sadece böyle duruyorum. E, bu koyuyor bana. Ben gittim bunlara. Ben gerçekten acım, sevgiye acım. Bunlar beni doyuruyor biliyor musun?
Ve sırada ikinci olarak kayınvalide Nilgün geliyor.
Merhaba.
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk.
Başlayabilirsin Nilgüncüğüm.
Seda Hanımcığım çok güzel pişmiş.
Yüksek sesle Nilgün'üm.
Çok güzel pişmiş hepsi. Ama bir daha tavuğundan alayım. Patatesler kızarmış değil mi oluyor?
Evet.
Bir bakayım. Çok böyle hamurumsu geldi patatesleri.
Peki ikideyiz.
Hamurlu. Bunun patatesini çok beğendim. Tavuğu da güzel olmuş. Bundaki patates hamurumsu. Hamur olmuş yani böyle yapışmış birbirine.
Anladım.
Ay hiç kızarmamış bu patatesler, bembeyaz.
Mm-mm. Patates pişmemiş. Beyaz kalmış çok. Çok beyaz kalmış. Bunu beğenmedim Seda Hanım. En baştan beri bunu beğenmedim.
Dörtteyiz.
Bu da fena değil. Bu da güzel.
O zaman puanlayalım.
Bu da güzel. Fena değil.
Peki hayatım.
Kızlar kızmayın. Lezzete göre yani numara veriyorum, puan veriyorum. Buna beş veriyorum.
İkinci tabak beş.
Bu bir.
Üç, bir.
Bu da üç.
Dördüncü tabak üç.
Bu da dört.
Dört.
İlk puanlar verdim.
Buradasın hayatım.
Lezzete göre.
Bakalım üç puan haftanın dördüncü günü hangi gelinime gidiyor? Üç puan kaldıralım. Yağnur.
Anne ya, anne ya nedir bu üçler?
Ben sizin kaynanalarınızdan hiçbir şey anlamıyorum. Hakikaten anlamıyorum. Birinci tabaktayız. Bakalım haftanın dördüncü günü sevdiğimiz dört puan hangi gelinime gidiyor? Dört puan kaldıralım. Seda. Buradayız. Beş puan acaba Esra'ya mı gitti yoksa Gönül'e mi? Beş puan kaldıralım. Esra.
Teşekkür ederim.
Bir puan Gönül.
Tabii ki de şaşırmadım. Yani.
Ben konuşabilir miyim kızlar izniniz olsa? Çünkü bana üç verdi. Yorumunla doğru orantı yapacağım anne.
Şey bakacağım.
Gel.
Hiç bakma Gönül. Hiç bakma teyzem. Patatesin hiç olmamış.
Bir şey söyleyebilir miyim? Evet, belki olmadı.
Hiç olmamış.
Şöyle olmadı. Rengi değişmedi ama en azından pişmemiş değil ee, Nilgün teyze.
Aa, hiç güzel değildi.
Çünkü bak oraya gittiğim zaman en baştaki tabağınki de benimkiyle rengi aynı.
Ben lezzete verdim. En güzel.
Yani kızarmış
Hamur dedin anne, o tabağa dört verdin. Bak dedin ki, bak anne bak birini tattın, birine dedin ki yani böyle baktın güzel, lezzetli dedin.
Hangisine hamuru dedim.
Böyle böyle cümleler kurdun ama patatesi sanki böyle
Pişmiş dedi.
hamur dedin.
hamur olmuş gibi dedin. Bak bir saniye.
Ama bak çıtır çıtır dendi ya.
Bak bir anne bak çıtır olması lazım. Hamur değil patatesin, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra ikinci tabağı beğenmiş olabilirsin. Tamam, diğeri de pişmemiş. Tamam, ona da pişirim. Dördüncü tabağa geldim. Bu güzel dedin. Ona <clears throat> olumsuz tek bir cümle söylemediğin halde o tabağa daha önceki günlerde yaptığın gibi üç